IQ 0 oyunundan herkese tekrar merhaba. IQ'm çünkü 0. Tamam, bari ödüm koptu ha bak. Mih mih çiz. Ben ne yapacağım? Hah. Aa. Aa. Hop, zekalı oldum şimdi ben de. Ben az önce ne söyledim? Şu şuraya gitseydi. Neyse boş ver. IQ 0, IQ 0'ı bırak, 0.0.0. Bunu nasıl becerdi diyenler olabilir ama ben becermedim. IQ benim doğuştan yoktur. 3, 4 tane. Sende 5 var. Çüş. Ha tamam, sen güzelsin. Çüş. Uf. Uf dedim. Game over. Yeah. Benim en büyük başarım game over. Game over. Game over. Game over. Artık konuşamıyorum da. Vahu. Koyayım mı koyayım mı koydum. 15. IQ 0. IQ 0 desem evet dersin. Çünkü IQ'm 0 nokta bakın. 0 nokta 0 virgül nokta virgül nokta 0 nokta. Bakın şu an bile IQ'm 0 olduğunu anladınız. IQ 0. IQ'm 0 oluverdi. IQ'm 0 oluverdi. Aha bir yeri daha. Bu kalsın. İkileyi mi kullansam? Evet ya, ikilikle koyayım. Bunu buraya göndereyim. Şöyle yapalım. Şunu şuraya koyalım. Şöyle de kıralım bakın. Çat. Evet. Evet. Dur. Dur, buraya bu girmeli. Evet. Akıl küpü Semih. Akıl küpü Semih'in kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dur bir dakika, sen ile sen buraya gel. Aa. Tek bir yerde bir yeri kıracağım. Ah bak, seninle burayı kırarım. Sen nere?
Kırdım. Kalbini kırarım. Kalp kırıcıyım. Çüş. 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 Oh yeah. Oh yeah. Baby. Oh yeah baby. Oh yeah baby. Oh yeah baby. Oh yeah. Oh yeah, game over, game over, game over, game over. Anlatabiliyor muyum? Game over. Bitti. Dün hayal mi gerçek mi oynadı? Ben dedim hayal. Espri yaptım. <laughs> Çünkü ben saat gece bile onun tekrarını izledim gerçekten. Video çekecektim, tablet şarjı bitti gerçek. Hatta çekiyordum. Yeni oyunumda dün bir oyun indirdim. İşte onu game over yapalım da. Çıkalım mı? Göstereyim. Ama çok geç açıldığı için hep yapıldığı için inşallah. Evet arkadaşlar, like'laşıyoruz bununla. Oyunun adı Merge Plane. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğim şu anlıkla 1 milyon 500 655 liram var. Gerçek çok. Çok para, çok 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 çok. Bir daha geldi, şarjım olur kalmış. Şarjda takayım da. Takıldı mı lan? Ha, tamam takılmış. Şunları birleştirince 6 6'yı birleştirdi, 7 oldu. Bu oyunu bilenler bilir, çok güzel bir oyundur. En yükseğim en yüksek adı nedir? 15. seviye. Gerçek 15.'yi de çok para gitti 15.'yi yaparken. Neden okunuyor ondan ses kıstım. Bir de benim sesim de geldi. Neyse 5 5 6 7 7. Bunlar döndükçe şuradan şuraya varınca para kazanıyor. Kutulardan da şey oluyor. Bakın dükkanda bunlar var. 12 var işte, 13 var. İşte 14 var. 15 var. 15 alsak mı lan? Evet lan alayım lan.
Gelmedi. Kilitli olduğu için olabilir mi acaba ya? Bu ne lan? Şunlardan geldi şimdi. 16'yı gerçi çok merak ettim. O 5 5 6 eder. Normalde arkadaşlar ilk uçağınız budur. Göstereyim size. Daha dün indirdim. Vallahi billahi daha dün indirdim. Ezan okunuyor, yemin ederim. Dün indirdim. Ama o kadar hızlı yaptım. İlk önce buydu, bu. Bu sonra 5. Onun için 1K artık istedi. Sonra 6, sonra 7, sonra 8. 8 için o kadar fazla almadım. 2-3 kere aldım. 6892 istedi. 9'u o kadar almadım. 9800 istedi. Onu bir kere aldım. 17.000K istedi. 1149K. 12, 10, 12 alabiliyoruz. Ben hatta 13'lük aldım. Salaklık yaptım. Ha, dur bir dakika. Şunları gel, gel, gel. Bak bunlar birleşsin. Hop. 7 olsun. 7, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 11, 11, 11, 12. Çok hızlı geliştim. Evet, benim kutularımdan açılacak kutularımdan ya 6 çıkıyor ya 5. Normalde ilk başta yükleseniz oyunun açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oyunu adını yazacağım. Açıklama yazan bir yer var. Bizim orada, oraya yazacağım. Bizim orada Urfa'da öyle bir şey var. Şaka yaptım, öyle bir şey var. Açıklama ya da şey var, oraya yazarım. İndirirsiniz. Yüklersiniz. Güzel bir oyun, ben tavsiye ederim. Yani uçaklar dönüyor, siz onu izliyorsunuz, yarış yaparsınız. Evet, 15 liderlik tablosunda 13 hemen arkasında, 12 hemen peşlerinden gitmeye çalışıyorken 7 çok hızlı gitmeye çalışıyor. En son sırada 5. 5 hemen 12 geçti. 12 ilerliyor. 15 ile 7 yarışma yapmaya çalışıyorlar ama izin verilmiyor. Evet, 5 birleşti 6 oldu. 6. uçak sanki kaptan şey gibi, işte siz biliyorsunuz o gibi. Güzel bir uçak aslında. 700 lira. Ben bakın arkadaşlar, böyle de hiç bunları izlemenize gerek olmayın. Oyundan çıkın. Bakın oyundan çıkın. Bırakın kendiliğinden yine kasılıyor. Ama oyunu böyle hani şuradaki kareye tıklayınca karşımızda uygulamayı kapat oluyor ya. Tümüne kapata basmayın. Bu tek kalsın. Bunlar şey oluyor. Bunlar kendi kendine para kasıyorlar.
Ben de biraz para alayım bence. En iyisi. Gel gel. Senin için bu şekilde kaldım. 8 8 9. En düşüğüm şu anlıkla 5'e saymasak 9. Ah, 5'i saymayalım, 6 oldu çünkü. 6'nın tersi 9. Yani en küçük 9 yine alalım. Şöyle baksanız 9 olur. Tersten dönse onu ise 6 görürsünüz. Ben bakıyorum, öyle baktım. Evet. Gece hiç uyuyamadım ya. Hem hayal mi gerçek mi vardı hem de uykum hiç gelmiyordu. Alışıkım saat gecelere kadar kalmaya. Eğlenceli uçaklar dönüyor, biz onları izliyoruz. Uykumuz gelir belki. 5 5 6 6 6 7 7 almam lazım. Biraz. Oo, level atladım, yaşasın. Oha, 2 milyon oldu. Çüş be. Ben parayla maya kıyamam artık. Oğlum kimse 2 milyon yapamaz lan bu kadar. Markiplier oyununda 2 milyon yaptım yaptım 16 17 16. Seviyede şurada yazıyor. Oraya baktım bir de ne göreyim. Bir baktım ki 16. seviyede 2 milyon 247 TL olmuş, bilmedim ki, bilmedim ki, bilmedim ki. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarzda video gelmeleri istiyorsanız videonun içinde iki tane video, bir videonun içinde iki tane video olmasını, iki tane şey yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bu tarzda videonun gelmeleri için aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone ben tekrarladım pardon. Hoşça kalınız. Bay bay.